Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu Türkiye'de göçler. Göçe etki eden faktörler ve göç sonucunda ortaya çıkan sonuçları bu dersimizde işlemiş olacağız. Türkiye'deki göçlere bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de göçlerin genel itibariyle köylerden kentlere doğru olduğunu görmekteyiz. Yani kırsal kesimden kentlere doğru belirli bir miktarda göçlerin olduğu görülmektedir. Göçe sebep olan itici faktörlere bakmış olduğumuz zaman bunların başında hızlı nüfus artışı gelmektedir. Yani köylerde doğum oranlarının fazla olması ve insanların ekonomik açıdan bu insanları doyuracak kapasitede tarım alanlarının olmaması insanların göç etmesine neden olan faktörlerin başında gelmektedir. İkincisi toprakların miras yoluyla parçalanması. elli altmış dönüm arazisi olan bir insanın yedi sekiz tane çocuğu varsa daha sonra bu insanın vefat etmesiyle birlikte bu topraklarının bölünmesi ve aile bireylerine yetmemesi insanların göç etmesine etki eden faktörlerin başında gelmektedir. Makinenin tarım alanlarına girmesiyle birlikte işçi sayısında önemli oranda azalma meydana gelmiştir. Bunun sonucunda işsizleşen birçok kişi geçimini sağlayamadığından dolayı göç etmek mecburiyetinde kalmıştır. Makineleşmenin olumlu yanları vardır ancak olumsuz yanları da bulunmaktadır. Olumsuz yanlarından birisi de budur. Makineleşmeyle insanlar ürünlerini daha kısa sürede hasat ederlerken, tarlalarını daha çabuk ekim haline getirirlerken bu defada belirli oranda iş gücüne duyulan ihtiyaç azaldığı için birçok kişi işsiz kalmış, bunlar da göç etmek mecburiyetinde kalmışlardır. Dördüncüsü de tarımsal üretimde verim düşüklüğü. Özellikle iç kesimlerde belirli alanlarda erozyon sonucunda toprağın verimsizleşmesi yine insanların geçimlerini sağlayamaması sonucunda göç etmelerine etki eden faktörlerin başında gelmektedir. Eğitim, sağlık hizmetlerinin ve altyapı hizmetlerinin, sosyal imkanlarının kısıtlı olması da insanlara göçe iten başlıca faktörlerin başında gelmektedir. Özellikle kırsal alanlarda sağlık hizmetlerinin yetersiz olması ve insanların çocuklarını daha iyi yerlerde okutma istekleri de insanların göç etmelerine neden olmaktadır. Göçe sebep olan çekici faktörlere bakmış olduğumuz zaman şehirlerde iş imkanlarının daha fazla olması, özellikle sanayileşmiş olan alanlarda eğitim, sağlık ve sosyal imkanların fazla olması, hayat standartlarının yüksek olması şehirlerdeki çekici faktörlerin başında gelmektedir. Türkiye'de göçler tarım kentlerinden sanayi kentlerine doğru yapılmaktadır. Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinin insanlar daha çok sanayide çalışmak için özellikle Kocaeli gibi, İstanbul gibi, Bursa gibi, İzmir gibi, Adana gibi illere göç etmektedirler. Bundan dolayı Türkiye'de en fazla göç, yerler, göç veren yerlerin başında Doğu Anadolu gibi, Karadeniz gibi yerler gelmektedir. Özellikle Karadeniz, kıyı kesimde nüfus belirli alanlarda yoğunlaşmıştır ama yer şekillerinin engebeli olması insanların genelde göç etmelerine neden olmuştur. Doğu Anadolu'da aynı şekilde iklim ve yer şekillerinin olumsuz şartlarından dolayı birçok insan göç etmek mecburiyetinde kalmıştır. Türkiye'de dış göç hareketi bin dokuz yüz elli sekiz yılından sonra artmıştır. Bu tarihten sonra özellikle Almanya ile antlaşma imzalanmış ve dış göç hareketi başlamıştır. Başta Almanya olmak üzere birçok Batı Avrupa ülkelerine sanayide çalışacak iş gücüne ihtiyaç duymuşlardır ve bu alanlara doğru göç başlamıştır. Fransa gibi, İngiltere gibi, Belçika gibi birçok ülkeye insanlar göç etmişlerdir. Günümüzde de Avrupa ülkelerinde çok sayıda Türk nüfusu bulunmaktadır. Bunların bir kısmının yaşam şartları çok iyileşmiştir ama bir kısmı da yine çok fazla yaşam şartları iyileşmemiş konumda hayatlarını devam ettirmektedirler. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından sonra ise özellikle e, Orta Doğu ülkelerine doğru bir işçi göçleri olmuştur. Özellikle Libya gibi alanlara işçi göçlerinin olduğunu görmekteyiz. Ve bu tarihte de belli bir noktada e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra da Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinden önemli miktarda işçi, işçi göçü olmuştur. Türk Cumhuriyetlerine özellikle Kazakistan gibi, Özbekistan gibi, Türkmenistan gibi, Kırgızistan gibi ülkelere insanlar çalışmak amacıyla veya bu alanlarda yatırım yapmak amacıyla insanların gittiğini görmekteyiz. Ülkemizden yurt dışına beyin göçleri de olmaktadır. Özellikle eğitimlerini yurt dışında tamamlamış olan insanlar o alanlardaki şartların daha iyi olması nedeniyle bu alanlara yerleşmişlerdir. Çalışmalarını burada devam ettirmektedirler. Türkiye'de bir de mevsimlik göçlerimiz vardır. Mevsimlik göçlerimiz yıl içerisinde insanların hayvanlarını otlatmak amacıyla yapmış olduğu göçlerin başında gelmektedir. Doğu Karadeniz gibi, Akdeniz gibi alanlarda insanlar yaz aylarında yaylalara çıkmaktadırlar. Havaların soğumasıyla birlikte de yine hayvanlarıyla beraber tekrar geriye inmektedirler. Biz buna mevsimlik göç ismini vermekteyiz. Diğer mevsimlik göç olaylarında da yaz aylarında insanlar tarım alanlarında çalışmak, turizm alanlarında çalışmak amacıyla göç hareketine katılmaktadırlar. Özellikle yaz aylarında tarım ve turizm alanlarında çalışmak amacıyla insanlar göç ederler. Bu göçler Adana gibi tarım alanlarında çalışmak amacıyla, Ordu gibi, bunun yanı sıra Sakarya gibi, turizm alanlarında çalışmak amacıyla Antalya gibi, Yine insan, inşaat alanlarında çalışmak amacıyla İstanbul gibi illere yoğun göçler, geçici nüfus artışı meydana getirmektedir. Ancak İstanbul'da daimi göçler daha fazla olmaktadır. İstanbul'da da inşaat alanlarında çalışmak amacıyla veya sanayi alanlarında çalışmak amacıyla da bu alanlara insanlar göç etmektedirler. Burada bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de göçün dağılışını, Doğu Karadeniz'de mevsimlik göç olduğunu görmekteyiz. Tarım alanlarında çalışmak amacıyla fındık tarlalarında. Ve bu alanda özellikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu'da belirli kesimlerde engebeli arazi, ulaşımın gelişmemiş olması, ticaret ve sanayinin gelişmemiş olması, altyapı, eğitim, sağlık hizmetlerinin çok fazla gelişmemiş olması, hızlı nüfus artışı, terör, kan davaları gibi sebeplerden dolayı insanlar göç etmektedirler. Bunlar daimi göç olarak Marmara bölgesine, Ege bölgesine doğru göç ederler. Adana tarım amacıyla mevsimlik göç almaktadır. Çukurova özellikle Muğla çevresi, Menteşe yöresi çevresi, Fethiye çevresi de turizm alanlarında insanlar çalışmak amacıyla veyahut da dinlenme turizm amacıyla mevsimlik göç alan yerlerin başında gelmektedir. Burada da yine Antalya mevsimlik göç alan yerlerin başında gelir. Göçün etkileri. Göçün getirmiş olduğu birçok olumsuz etki de bulunmaktadır. Bunların başında çarpık kentleşme gibi, kültürel yozlaşma gibi, altyapı, eğitim, sağlık hizmetlerinin yetersizleşmesi gibi, yetersiz hale gelmesi gibi, gecekondulaşmanın artması gibi olumsuz birçok faktörü beraberinde getirmektedir. Özellikle fabrikalar şehirlerin içerisinde kalmakta. Bu da hava kirliliğini artırmakta ve bunun sonucunda da birçok insan bu hava kirliliği sonucunda değişik hastalıklara maruz kalmaktadır. Hızla artan nüfusla birlikte gecekondulaşma artar. Hızla artma sonucu trafik sorunu ortaya çıkar. Çarpık kentleşme baş gösterir. Kentlerin çevresindeki orman alanları yerleşim alanı açmak amacıyla tahrip edilir. Göçten önce yerleşim alanları dışında olan fabrikalar göçle birlikte şehir içerisinde kalır. Araç sayısının artması ve özellikle kış aylarında kömür kullanımının artması hava kirliliğine yol açar. Bu da birçok solunum hastalıklarına neden olmaktadır. Kırsal kesimde kadınların ve yaşlıların oranı artar. Bu da tarımsal verimin azalmasına ve kırsal kesimde yapılacak yatırımların sınırlanmasına neden olur. Yani arazilerin boş kalmasına da bu da neden olmaktadır. Ve kırsal kesimden kente gelenler kentlerde kültürel çeşitliliğe neden olmuş olurlar. Kültürel yozlaşmaya da uğramaktadırlar. Bu da göçün etkileri arasında görülmektedir.
Türkiye'de iç göçü önlemek için yapılması gereken faaliyetler. Türkiye'de iç göçü önlemek amacıyla özellikle tarım alanlarında sulamanın yaygınlaştırılması gerekmektedir. Tarım alanlarında sulama yaygınlaştırıldığı zaman tarımda elde edilen verim artacaktır. Bu da köyden kente doğru göçü engelleyecektir. Özellikle ahır hayvancılığı gibi hayvancılıkla geçinen insanlara teşviklerin verilmesi, ahır hayvancılığının geliştirilmesi göçü önleyecektir. Köylerde eğitim, sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması, daha iyi hale getirilmesi yine köyden kente doğru olan göçleri engelleyecek faktörlerin arasında gelmektedir. Bazı yerlerde de tarıma dayalı sanayi kollarının geliştirilmesi göçü önleyecek faktörlerin başında gelmektedir. Aşağıdaki haritaya bakmış olduğumuz zaman belirli yörelere ait burada sorularımız var. Bunların özelliklerine bakmış olduğumuz zaman nüfusun yoğun olduğu yerler. Türkiye'de nüfusun yoğunlaşmış olduğu belli başlı yerler bulunmakta. Burası Doğu Karadeniz, bir nolu alan. Batı Karadeniz çevresi on bir nolu alan, madencilikten dolayı. Bu alanda iklim şartlarının elverişli olması ve tarımdan dolayı. iki numaralı alanda da özellikle sanayinin gelişmiş olması, aynı zamanda ticaret, finans alanı olması, turizm etkinliklerinin fazla olması, nüfusun fazla olmasına neden olmuştur. on nolu alan, yani Çukurova çevresi tarım ve sanayinin gelişmesinden dolayı fazlaca nüfuslanan yerlerin başında gelmektedir. dokuz numaralı alanda da Antep çevresi de yine fazla nüfuslanan yerlerin arasında yer almaktadır. Nüfusun seyrek olduğu yerler üç nolu Hakkari çevresi, iklim ve yer şekillerinin olumsuz şartları, Sinop çevresi yer şekillerinin olumsuz etkisi, Çanakkale çevresi yedi numaralı alan ulaşım yollarına uzak kalması gibi sebeplerden dolayı, Menteşe yöresi çevresi yer şekillerinin olumsuz etkisinden dolayı bu alanlar fazlaca nüfuslanmamışlardır. Madencilik faaliyetleri nedeniyle yoğun nüfuslu yerler, madencilik faaliyetinin en fazla yapılmış olduğu yer özellikle Batı Karadeniz çevresinde taş kömürünün bulunması ve taş kömürüne bağlı olarak da demir çelik fabrikalarının bu alanda bulunması nüfuslanmanın fazla olmasına neden olmuştur. İklimi elverişli olduğu halde seyrek nüfuslu yerler, Sinop çevresi altı numaralı alan, Çanakkale çevresi yedi numaralı alan, beş numara Menteşe çevresi ve Taşeli Platosu çevresi, bu alanlarda dört numara, bu alanlarda sıcaklık ve yağış şartları müsait olmasına rağmen yer şekilleri müsait olmadığından dolayı fazla nüfuslanmamış yerlerin başında gelmektedir. Yer şekilleri sade olduğu halde seyrek nüfuslu yerler, özellikle Tuz Gölü çevresi bu alanda yer şekilleri sadedir fakat bu defa iklim elverişli değildir. Yani yağış azlığından dolayı bu alan fazlaca yerleşilmemiştir.
Hem yer şekillerinin hem de iklimin olumsuz etkisinden dolayı nüfusun seyrek olduğu yer, üç numaralı yer Hakkari çevresi, yer şekilleri ve iklimden dolayı seyrek nüfuslu yerlerin başında gelmektedir. Hem sanayi hem de tarım nedeniyle yoğun nüfuslu yerler, sanayi ve tarımın gelişmesiyle birlikte nüfusun yoğun olduğu yer Çukurova, on numaralı alan. Son yıllarda sulama olanaklarının artmasıyla birlikte nüfusu artış gösteren yer, özellikle Antep, Urfa çevresi, dokuz nolu alan. Doğal bir liman olduğu halde çevresinin nüfusu seyrek olan yer Sinop. Doğal bir limana sahiptir ancak yer şekillerinden dolayı seyrek nüfusludur. Yağış azlığı ve çorak toprakların bulunması nedeniyle seyrek nüfuslu yer, yağışın az olmuş olduğu yer Tuz Gölü çevresi ve çorak topraklardan dolayı bu alan fazlaca yerleşilmemiştir. Kalkerli arazilerin etkisiyle seyrek nüfuslu yer, özellikle Teke ve Taşeli platoları çevresi kalkerli arazilerden dolayı fazlaca yerleşilmemişlerdir. Bu alanlarda yerleşmeler seyrektir. Türkiye'deki köy altı yerleşmelerine bakmış olduğumuz zaman bunlar özellikle Doğu Anadolu bölgesinde, Ege bölgesinde, Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde bu tür yerleşmeler görülmektedir. Bunların bazılarında hayvancılık ön plandayken bazılarında tarımın ön planda olduğunu görmekteyiz. Bunların bir kısmı geçici yerleşmelerken bir kısmı daimi yerleşmeler haline dönüştüğünü görmekteyiz. Bir ya da birkaç evden oluşan tarım ve hayvancılık yapılan yerleşmelerdir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır. Birçoğu geçici olarak kurulmuş ancak günümüzde sürekli yerleşmelere dönüşen bu yerlere biz mezra ismini vermekteyiz. Özellikle Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu'da bunlar yaygındır. Köy ve şehirlerden uzakta kurulmuş bir ya da birkaç ev ile geniş tarım arazilerden oluşan yerlere çiftlik ismini vermekteyiz. Bunlar Trakya'da ve Ege'de yaygın olarak bulunmaktadır. Küçükbaş hayvanlar için yapılmış etrafı çit ve duvarlarla çevrili barınak ile çoban kulübesinden oluşan yerleşmelerdir. Güneydoğu, İç Anadolu, Doğu Anadolu'da yaygındır. Bunlara da biz ağıl ismini vermekteyiz. Genelde hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığı, bazılarının ise küçük çapta tarım yapılan geçici yerleşmelerdir. Ege bölgesi, Gökçeada ve Bozcaada'da yaygın olan bu yerleşme türüne de biz dam ismini vermekteyiz. Birbirinden uzakta kurulmuş olan mahallelerin birlikte oluşturduğu muhtarlıktır. Batı Karadeniz'de yaygın olarak görülen bu yerleşme türünde de divan ismi verilmektedir. Karadeniz haricinde çok başka alanlarda bu yerleşmeler görülmemektedir. Köy altı yerleşmelerin en yaygın olanıdır. Günümüzde daha çok turizm amaçlı kullanılmaya başlanmıştır. Bunlar da yaylalardır. Özellikle Karadeniz çevresinde ve Akdeniz çevresinde bu yaylalar yaygın olarak bulunmaktadır. Hem insanlar hayvanlarını otlatmak amacıyla, son yıllarda özellikle turizm amacıyla bu yaylalar yaygın olarak kullanılmaktadır. Hayvan yetiştirmek için köylerden uzakta kurulan bir ev ve ahırdan oluşan yerleşmelerdir. Doğu Anadolu'da yaygındır. Bunlar kom olarak adlandırılmaktadır. Daha çok göçebe hayatı yaşayan insanlar tarafından kullanılan birkaç çadırdan oluşan ve hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığı yerlerdir. Güneydoğu, Akdeniz, Doğu Anadolu'da yaygın olan bu yerleşmeye de oba ismi verilmektedir. Ülkemizde dağınık yerleşme nerede yaygındır? Neden? Dağınık yerleşmelerin fazla olmuş olduğu bölgemiz Karadeniz bölgesidir. Karadeniz bölgesi olmasının sebebi özellikle Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'in belirli alanlarında yer şekillerinin engebeli olması ve su kaynaklarının fazla olmasından dolayı bu alanlarda dağınık yerleşmelerin yaygın olduğunu görmekteyiz. Ülkemizde toplu yerleşmeler nerede yaygındır ve nedeni nedir? Toplu yerleşmeler özellikle İç Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Anadolu gibi alanlarda görülmektedir. Bu da su kaynaklarının az olmasından dolayı insanlar tek bir su etrafında toplanma gereği hissetmişlerdir. Bu da toplu yerleşmelerin olmasına neden olmuştur. Ahşap meskenleri Türkiye'de en fazla görmüş olduğumuz bölge ormanlık alanlar fazla olduğundan dolayı Karadeniz bölgesinde yaygın olarak görülür. Kerpiç meskenleri Türkiye'de en fazla görmüş olduğumuz yer yağış azlığından dolayı özellikle İç Anadolu'da, Güneydoğu'da yaygın olarak görmekteyiz. Taş meskenlerde Akdeniz bölgesinde yaygın olarak görmekteyiz ve bunlar Akdeniz'de yaygın olarak görülmektedirler. Ege'de de taş meskenler ve İç Ege çevresinde de yine belirli alanlarda kerpiç meskenlere rastlanmaktadır. Numaralarla belirtilen bölgelerde nüfusun yoğun olmasının sebeplerine bakmış olduğumuz zaman, bir numaralı yere bakmış olduğumuz zaman özellikle Çukurova çevresi, yani Adana çevresinde bu alanda hem tarımın gelişmiş olması hem de sanayinin gelişmiş olması, aynı zamanda ticaretin gelişmiş olması bu alanda nüfusun yoğun olmasına neden olmuştur. İki numaralı alanda da yine tarım, sanayi ve turizm faaliyetlerinin gelişmiş olması bu alanda yine aynı şekilde nüfusun fazla olmasına neden olmuştur. üç numaralı alanda özellikle Karadeniz'in kıyı şeridinde iklim şartlarının elverişli olması ve bu alanlarda belirli alanlarda gelir getirici ürünlerin yetiştirilmesi, fındık gibi, çay gibi ürünlerin yetiştirilmesi bu alanlarda nüfusun yoğunlaşmasına neden olmuştur. dört numaralı alanda İstanbul, yani Çatalca Kocaeli bölümü demiş olduğumuz Bursa çevresi, İstanbul çevresi, Kocaeli çevresi, bu alanlarda özellikle sanayi, ticaret, turizm etkinliklerinin gelişmiş olması bu alanlarda nüfusun fazla olmasına neden olmuştur. Ankara Yukarı Sakarya bölümü, bu arada da nüfusun fazla olmasında yine Ankara'nın idari bir başkenti, yani başkentimizin olması, tarımın bu alanda yine yapılan belirli alanlar olması, Eskişehir çevresi, sanayinin gelişmiş olduğu belirli bölümlerin olması, Ankara gibi, Eskişehir gibi alanlarda gelişmesine etki etmiştir. altı numaralı yere bakmış olduğumuz zaman ise özellikle Antalya çevresini görmekteyiz. Bu alanlarda da özellikle turizm, tarım, seracılığın gelişmiş olması, nüfusun yoğun olmasına etki eden faktörlerin başında gelmektedir. Harflerle belirtilen yerlerde nüfusun seyrek olmasının nedenlerine bakmış olduğumuz zaman Yıldız Dağları Türkiye'nin en az gelişen bölümlerinin başında gelmektedir. Bu alanlarda bunun az gelişmesinin sebebi ulaşım yollarına uzak olması ve özellikle sanayinin de bu alanlarda fazlaca gelişmemesi bunu bu bölgenin fazlaca nüfuslanmamasına neden olmuştur. B harfinin olmuş olduğu yere bakmış olduğumuz zaman bu alanda Teke yöresine ifade etmektedir. Bu alanlarda karstik arazinin yaygın olması, yani yer şekilleri bu bölümün yerleşilmemesine neden olmuştur. Taşeli çevresi yine yer şekilleri bu bölümün yerleşilmemesine etki etmiştir. Hakkari çevresi D harfinin işareti olmuş olduğu yerde burada hem iklim müsait değil hem yer şekilleri müsait değildir. Türkiye'de kış şartlarının en ağır geçtiği yerlerin başında gelir. Erzurum, Kars yine burada hem iklim müsait değil hem yer şekilleri çok uygun değildir. Bundan dolayı fazlaca yerleşilmemişlerdir. F seçeneğine bakmış olduğumuz zaman da Menteşe yöresi çevresini görmekteyiz. Yine Menteşe yöresi çevresinde de iklim müsaittir ancak burada da yer şekilleri uygun olmadığından dolayı bu alanlar fazlaca yerleşilmemiştir. Türkiye'de genelde yerleşilen alanlara etki eden faktörün tarımın gelişmiş olduğu yerler, sanayinin gelişmiş olduğu yerler, ticaretin gelişmiş olduğu yerler ve turizm faaliyetlerinin yoğun yapılmış olduğu yerlerde nüfusun yoğun olduğunu görmekteyiz. Yer şekillerinin elverişli olmadığı yerlerde ve iklimin müsait olmadığı yerlerde nüfuslanmanın az olduğunu görmekteyiz. Özellikle Erzurum Hakkari çevresi iklim ve yer şekilleri sonucunda, Tuz Gölü çevresi yağış azlığından dolayı, Sinop, Yıldız Dağları, Menteşe yöresi, Teke ve Taşeli platoları da yine yer şekillerinden dolayı Türkiye'nin en az yerleşilen bölümleri içerisinde yer almaktadırlar.